Siz değerli kadınları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Seçildiği günden beri Türkiye'nin her yerini karış karış gezen kadın sivil toplum kuruluşlarımız, muhtarlarımız, diğer siyasi parti temsilcilerimiz ve değerli basın emekçilerimiz. Bugün bu salonda bulunan siz değerli halkımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi Ulu Önder
Siyasi parti temsilcilerimiz, sivil toplum kuruluşları, kadın dernekleri, muhkemin çağdaş aydın erkekleri, hepiniz hoş geldiniz. Saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Toplum, kendi hayatlarında söz sahibi olmayı bir tarafa bırakın, şiddete, kötü muameleye maruz kalmaları gibi insan onuruna aykırı zulümlere ne yazık ki İstanbul Sözleşmesi kırmızı çizgimizdir. Bir kadın olarak yaşanan bu şiddetin, cins kırımın son bulduğu özgür, eşit, adil bir gelecek ümit ediyorum. Diyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Değerli temsilcileri, basınımızın değerli emekçileri, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Konuşmama Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Bir milletin medeniyetini ölçmek istiyor musunuz? Kadınlara nasıl muamele edildiğine bakınız. Toplumun başarısının asıl sebebi kadınlara karşı olan bilgisizlikten ileri gelir. Bir toplumun bir organı faaliyetteyken diğer bir organı işlemez ise o toplum felç olur. Bu konudaki yükümlülüklerini belirleyen Avrupa Konseyi Sözleşmesi bilinen adıyla İstanbul Sözleşmesi feshedilmesi bizlerde hayal kırıklığı yaşatmıştır. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak kadın ve erkek eşitliğine inanıyoruz. Bu yanlıştan dönülmesi için parti olarak çalışmalar başlatmış bulunmaktayız.
Değerli arkadaşlar, sizlere Ankara'dan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını getirdim.
Şimdi tabii Hakkari ile ilgili olarak özellikle şunu söylemek isterim. Çok değerli bir kentimiz olmakla birlikte Hakkari biraz yalnızlığa itilmiş gibi görünüyor. İşte o yüzden biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Hakkari'ye daha fazla sahip çıkma kararlılığıyla geçen hafta milletvekillerimiz geldi. Bu hafta ben geldim. Bundan sonra da gene Hakkari'ye sık sık gelmeye devam edeceğiz. Buradaki mücadele arkadaşlarımızı asla ve asla yalnız bırakmayacağız ve inanıyoruz ki Hakkari'nin kaderini değiştireceğiz. iki bin iki yılını hatırlayın. üç Y'yi yok edeceğiz dediler, değil mi? Neydi o üç Y? Yoksulluktu. Başka neydi? Yasaklardı. Başka neydi? Yolsuzluktu. üç Y'de maşallah tavan yaptı, değil mi? üç Y'yi yok etmedikleri gibi yanına bir de üç Z eklediler. Zam, zulüm, zindan. İçinde bulunduğumuz dönem böyle bir dönem. Ama umutsuz olmamızı gerektiren bir şey yok. Bu süreçten, bu dönemden nasıl çıkacağımızı ve ilk seçimlerde ülkemizin kaderini nasıl değiştireceğimizi şimdi hep birlikte konuşacağız sizlerle. Biliyorsunuz geçenlerde bir insan hakları eylem planı açıklandı. Ne denildi o eylem planında? Bir çiçek örneği verildi. İtaat edersen o zaman rahat edersin. Ama özgürce öyle fikrini söylemeyeceksin. Öyle eleştiri eleştiri yapmayacaksın. Her şeyi beğeneceksin, her şeyi onaylayacaksın. Bunu istiyorlar. Bu mudur demokrasi dediğimiz şey? Ailesinde işsiz olmayan var mı diye el kaldıran yok. Hemen herkes başıyla hayır diyor. Hepimizin çevresinde, ailesinde işsizler var, değil mi? Seçimlerde ülkenin kaderi değişecek. Halk biziz, halkın iktidarını kuran da bizler olacağız arkadaşlar. Sistemiyle bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek diye sıralama yapılabilsin diyerek hazırladığımız bu kanun teklifinin de ilk imzacısı Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Bu şu açıdan çok önemli. Kadın hakları dediğimiz konu aslında insan hakkı ile ilgilidir. Hayatına dokunmak için. Evet sahadayız, evet sorunlarını dinliyoruz, evet çözümleri biliyoruz. İcracı konumda değiliz ama Türkiye'nin en temel beş sorunundan biri olarak ortaya çıkmış olan kadına yönelik şiddetle samimi mücadele etmemiz gerekiyor. İstanbul Sözleşmesi bir insanın en temel hakkı olan yaşam hakkını garanti altına alan ve şiddetle mücadele eden en kapsamlı uluslararası sözleşmedir.
Avrupa Konseyi ülkelerinin, kırk beş ülkenin imzaladığı, daha da yaygınlaşmakta olan başka ülkelerin de imzalamak istediği Tunus, Kazakistan gibi ülkelerin de tarih altmış iki seksen dört, iki bin on dört yılında da Ağustos ayında da Genel Kurul'da o zaman var olan dört siyasi parti vardı. Dört partinin de oy birliğiyle, altını çiziyorum, oy birliğiyle e, onaylandı bu sözleşme ve yürürlüğe girdi. Yürürlüğe girdiğinden bu yana ne yazık ki uygulamada birçok hatalar gerçekleşti. Sözleşme der ki, af cinsel şiddete yönelik yapılmaz, fiziksel şiddete yönelik yapılmaz. Ama yürütme asla ve asla yasamanın yerine kendini koyamaz. Buna fonksiyon gaspı denilir hukukta. Dolayısıyla yürütme yürütmeden, yasama yasamadan sorumludur. Ya meclise getirmiyor olabilirler sizce? Neden meclise getirmeye çekiniyorlar? Çünkü kendi içlerinde de çatışma yaşıyorlar. Olmadığı, hepimizin bir arada huzur içinde, barış içinde yaşadığı bir Türkiye hayal ediyoruz, değil mi? Onun için bu sözleşme aslında bizleri bir arada tutabilecek bir takım e, özellikle da gideceğiz, başvuruda bulunacağız. Aynı zamanda köy köy, mahalle gezip herkese e, bu sözleşmenin ne olduğunu anlatacağız, anlatmak durumundayız. Çünkü az önce o işe yetişme çabası ve işini kaybeden kadınlar. Geniş tanımlı işsizlik oranı kadınlarda yüzde kırk üçe çıktı DİSK-AR'ın son araştırmasına
Geleceğin, hayatın, çocukların için endişeleniyorsan biz buradayız. Barınma ihtiyacını karşılayıp psikolojik destek sağlayacağız. Hukuki destekle avukat sağlayacağız. Duruşmaları seninle beraber takip edip hep yanında olacağız. Kadın dernekleriyle işbirliği içinde daha iyi bir hayat kurman için destek olacağız. Korkma. Bu şiddeti durdurmaya kararlıysan yalnız değilsin. Biz varız.
Yalnız değilsin, biz varız.
Hakkını ara. Şiddetin her türlüsünü durdurmak için yaşamak lazım.
Diyorum. Geldiğiniz için, bizi dinlediğiniz için bugün.